Şimdi konuklarımızla konuşalım. Gündemin öne çıkan başlıkları var. Onları değerlendireceğiz ee, ve konuşacağız. Dahası ne oluyor, ne bitiyor biraz anlamaya da çalışacağız. Ee, birazdan herhalde hazır olacak. Yönetmenim Gökhan Intercom'dan kulağıma söyledi. İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yaşar Hacısalihoğlu da bizimle birlikte olacak. Ama kamuoyu araştırmacısı Murat Karan ve siyaset bilimci Profesör Doktor Tanju Tosun e, benimle birlikte e, sağ olsun. Hoş geldiniz Para Gündem'e.
Hoş bulduk. Günaydın Hülya
Hoş bulduk. İyi
Çok çok
Hanım, Murat
yayınlar.
çok
Hocama da selamlar.
Bey'e ve Yaşar Hoca'ya da günaydın.
çok teşekkürler. Profesör Doktor Tanju Tosun'la başlamak isterim. Yani e, dahası e, genel olarak gündemi madem değerlendiriyoruz, yani her gün yaptığımız gibi, ama böyle spesifik bazı meseleler e, gerçekten Türkiye'nin dengesini e, bozuyor, bozmuyor da değil. Ya çok üzücü bir şey yaşandı. Yani neden e, onlarca yıldır böyle bakıyorsunuz, işte bu ülkenin değerlerini, kutsalını e, bilen e, o bilinçte insanlar. Ama o bilinci çok e, kötüye ve farklıya e, kullanan da bir e, manşet atılıyor, bir karikatür yapılıyor. Yani bunun adı kötülük değil de nedir? Yani bu toplumun dokularını ve kutsalını e, bilen insanlar açısından söylüyorum. Yani e, onlarca yıldır böyle medya işi de yapıyorlar. Toplum dokusu derken bahsettiğim de o, yani bizler böyle daha hakim değil miyizdir? İşte bir bakıyorsunuz e, yani gerçekten korkunç. Ne dersiniz? Bu arada Profesör Doktor Yaşar Hacısalihoğlu da geldi, İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi Rektörü. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Hülya Hanım.
Çok teşekkür ederim efendim. Ne dersiniz Tanju Hocam bir siyaset bilimci olarak? Ardından e, Murat Bey'e geçerim. Çünkü kamuoyu araştırmacısı, yani o Türkiye'nin e, o dokusunu da e, iyi bilir. E, buyurun Tanju Hocam.
Şimdi tabii yani meseleye Türkiye'de topluma egemen olan değerler bağlamında bakmak gerekiyor öncelikle. Bu anlamda yani çeşitli akademik ve popüler kamu araştırmalarında da sorulan bir soruya verilen yanıtta bir Türkiye'de yurttaşların kendilerini tanımladıkları kültürel kimlikler içinde yani Müslümanlık ve milliyetçilik çok önemli bir bileşen olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla hele hele konu yani toplumun çok önemli, en önemli hatta kutsalı olan bir dine yönelik bir sanat adına sözde bir karikatür aracılığıyla böyle bir işlem gerçekleştiği takdirde ister istemez bu toplumun değerleri konusunda, belirttiğim değerler konusunda son derece hassas olan toplumda bir hassasiyet oluşuyor. Bu hassasiyet hatta daha ileri dereceye varabiliyor. Şimdi toplum zaten sadece politik anlamda değil, kültürel anlamda da kutuplaşmış durumda. Böyle bir kutuplaşmış ortamda yani bu tür bir takım sanat adına, sözde sanat adına tasvirlerin toplum tarafından, toplumun değerleri tarafından kabul edilecek bir yeri olmadığı kanaatindeyim. Ama bunu ifade ederken de tabii ki yani bu yapılan göz altılar konusunda da ciddi eleştiriler var. O açıdan emniyet güçlerinin de bu konuda kamuoyunun duyarlılığını dikkate alması gerekiyor. Ama asla ve asla yani bu toplumun ortak kültürel değerleri, bileşenleri konusundaki hassasiyette dikkate alınmadığı takdirde bu tür hususlar ister istemez ve olması gerektiği gibi de bir tepkiye dönüşüyor. Ama bu tepkinin de bir şekilde kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü geçmişte yaşanan acı tecrübelerimiz var. Onu da dikkate almak gerekiyor.
İşte tam bu noktada işte bu acı tecrübeler falan da var ya, yani hani mesela bakıyorsunuz işte bunun bilincinde e, olan insanlar olması gerekiyor. Yani burada böyle açık açık ne var yani, açık açık böyle mesajlar e, vermek, yani inancın kutsallarını işte mizah konusu yapmak, yani bu çirkinliği bir şekilde manşete taşımak, kapağa taşımak. Yani işte karikatür provokasyonuna derken buradaki bu sizin söylediğiniz çok önemli, çok belirleyici. Yani e, işin gözaltı ya da o sonraki sürecine insan gelemiyor bile. Çünkü <clears throat> provokasyon kelimesi burada o sinir uçları denilen mesele bu. Şimdi Muhammed e, kelimesi, yani ismi e, o kadar özel ki işte binlerce, milyonlarca, e, milyarlarca, işte diyelim ki Müslüman Müslümanın e, içinde e, adı Muhammed olan çok fazla insan vardır. Yani hepimiz biliriz. Ama mesela kızarsınız, kavga edersiniz ama e, küfür ederken, yani tartışırken ağzınızdan bir hakaret çıkacak, bir küfür çıkacak olsa bile adına hürmeten insan der ki bak öyle de bir ismim var ki yazık, yani yazıklar olsun. Nasıl böyle bir, hani bu ismin ağırlığı var, bu ismin bir kutsalı var. Yani bu ismin bir e, hak ettiği bir anlam var, bak onu taşımıyorsun der. Değil mi? İnsan hani sıradan o isme sahip olan Peygamber Efendimizin le aynı adı taşıyan insanla bir, diyelim ki bir gün içinde tartışırken bile böyle bir şey duyar yani. Bir mahcup olur, bir hicap duyar yani adıyla ilgili adının yanına böyle bir e, yanlış bir kelime, yanlış bir hakaret gelecek diye. Ya bunu sıradan herkes bilir.
Yani bu toplum içinde bunu bilir. O yüzden hani buradan bakınca e, insan yani niye diyor yani hani e, yani çünkü Peygamber Efendimizin hatırası bile bu topraklarda öyle sevilir. E, o yüzden insan hani e, diyor ki yani ne, nasıl böyle bir şey yapılır ve neden? Yani bunun bir mutlaka bir alt e, metni olmalı gibi. E, Murat Karan'la devam etmek isterim. Kamuoyu araştırmacısı kendisi. O yüzden o genel dokuyu da iyi bilir. Nasıl yorumlar acaba?
Yani dünya Müslüman nüfusu içerisinde Türkler yaklaşık olarak yüzde yirmiyi oluşturuyor.
Tabii.
Bu yüzde yirmiyi oluşturuyor ama bizim naat dediğimiz bu peygambere övgü şiiri konusunda e, Müslüman literatürün yaklaşık olarak yüzde sekseni Türkçe yazılmıştır. Yani peygamber aşığı bir milletiz, Türk milleti olarak. Yani yüzde yirmi nüfusa sahip olmamızın karşılığında naat konusunda yüzde sekseni Türkçe yazılmış naatlar. Türkiye'de de e, özellikle e, rahmetle anmak istiyorum. E, rahmetli oldu Mustafa Çalık hocamız. E, Mehmet Akif Bey'le yaptığı bir programda bunu çok güzel anlatmıştı. E, Türk milleti peygamberine kafası kıyak bile olsa bir hakaret, bir saygısızlık gördüğünde başını belaya koymaktan geri durmaz diye e, çok güzel bir ifadede bulunmuştu. Onu da rahmetle analım. Türkiye'nin genel itibariyle o yaşam şartları, daha doğrusu yaşam tarzlarından bağımsız Türkiye'nin <clears throat> dini değerlerle, İslami değerlerle alakalı bir saygı çerçevesi ve sınırı vardır ve bu sınırı da kolay kolay aştırmaz.
Tabii.
Ama şu görüntüler, gördüğümüz görüntülerde de dikkatli olmak gerektiği kanaatindeyim.
Tabii.
Yani devletin işte polisimiz e, bu gerekli önlemleri alıyor, e, işte gözaltılarını alıyor veya hukuki süreç oluyor. E, vatandaşı da bu konuda e, Allah korusun provokasyonlara dönük e, şeylerden uzak tutmamız gerekiyor. Hı. Çünkü yarın yıl dönümü iki Temmuz Madımak olayları, Sivas olayları, yani o bir kıvılcım, bir provokasyon
Tabii işte en kilit kelime Murat Bey, orada provokasyon, değil mi? Evet.
tabii ki. Tabii o provokasyona dikkat etmek lazım. Çünkü bu konularda tartışma bir yerden başlar da tartışmanın bittiği yerde öyle bir kutuplaşma yaşanır ki o kutuplaşmada hakikaten az önce Tanju Hocam'ın söylediği gibi ipin ucu kaçar, ee, işte ölçüsüzleşmeye başlar.
Bitti o zaman tabii.
Yani her iki taraf açısından da e, süreç ölçüsüzleşmeye başlar. Konunun tarafı olma noktasında veya uygulamalara itiraz ederken Allah korusun başka türlü bir çizgiye insanı getirebiliyor bu tartışmalar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Görünen o ki dün akşamdan itibaren de e, polis gerekli tertibatı, gerekli önlemleri almış, yargı yolu açılmış. Bence bu tür konular özellikle hele ki şu hassas dönemlerde çok kaşınmaması gerekiyor. Bir an önce bu konu e, yargı yoluna e, sevk edilip kapatılmasında bence toplumsal barış açısından çok büyük fayda var.
Kesinlikle öyle. O çizgi dediğiniz mesele de gerçekten çok önemli, çok belirleyici. Ee, yani bilmiyorum, bakalım Yaşar Hocam ne söyleyecek, nasıl yorumlayacak e, bu meseleyi. Yani o provokasyon e, kelimesine dikkat etmemiz gerekiyor bence. Yani e, onun üzerinden de biraz yorumlamak gerekiyor galiba. Buyurun.
Tabii. Yani bu saptadığınız ve kilit sözcük diye tarif ettiğiniz provokasyonu bilerek, isteyerek böyle bir sonuç e, ortaya koyacağını e, düşünerek niye yapar insan?
Evet.
Yani bu, bu soruyu da sormak gerekir.
Tabii, evet.
Bunun yani neden yapar?
Niye, neden?
Sanat ya da he, hele mizahi, karikatür incelik ister, zeka ürünüdür. Böyle kabaca hakaret, nefret, e, tahrik e, içerikli e, ortaya konmuş bir çalışmayı sanat olarak değerlendirebilir miyiz? Hele mizah, hele karikatür olarak. Dolayısıyla bu yoksunluğun ortaya koydu. Ne incelik, ne saygı, ne bir zeka ürünü. Kabaca, çok açık bir şekilde nefreti kusan ve sonuçlarını aşağı yukarı normal zeka sahibi bir insanın kestirebileceği bu refleksi niye gösterir? İşte o kilit sözcük, o provokasyon burada açığa çıkar. Dolayısıyla demek ki böyle bir sonuç elde edebilmek için her şeyi göze alarak ortaya konmuş bir çaba olarak görmek gerekir. Yani bu açıdan e, hassasiyetler konusunda e, çok açık bir şekilde Türkiye'nin e, bir süredir özellikle Avrupa ülkelerinde e, Kur'an-ı Kerim yakmalar, Peygamber Efendimiz'e ilişkin bir takım yine hakaret içerikli, sanatla hiçbir ilişkisi olmayan hakaret, nefret içeren yaklaşımlar e, zaman içerisinde çok karşılaştık ve buna çok büyük tepkiler koyduk kuşkusuz.
Evet.
Bu, bu ondan hiçbir farkı yok. Hele bu toprakların asla mahsulü olamaz. Bu toprakların insanlığın asla ürünü olamaz. E, çok acı.
Evet.
Yani ben de rahmetle anayım Mustafa Çalık e, dostumuzu.
Evet.
Kendisini yakinen tanırdım. E, Murat Bey, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin diyelim.
Murat Bey güzel bir hatırlatma yaptı. Evet, öyledir bizim insanımız. O açıdan e, bunu da e, çok iyi bilmesi gerekir bu ülkenin, bu toprağın e, çocuklarının. Bunu bile bile bunu yapıyor olmanın e, kuşkusuz e, yani provokasyon, daha ötesi, e, yani bunun e, detayları e, o artık bundan sonra soruşturma sürecinin, hukukun işidir. E, ama acıdır. E, umut ediyor ve diliyorum ki buradan bir toplumsal e, daha büyük bir yara açılmadan e, hukuki süreçle tamamlanır.
Peki.
E, ve buradan da önemli ders çıkartmak lazım. Bu bize yakışan bir şey değil. Bu toprağın çocukları böyle, böyle davranamaz.
Aynen. Evet.
Evet.
Aynen. Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum.